Tokat Almus'a bağlı Ataköy beldesinde yaşayan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe, ocakta yemeği varken ortadan kayboldu. Eşi Fikri Gökçe, Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelerek kırk yedi yıllık eşinin başına ne geldiğinin araştırılmasını istiyor. altmış dört yaşında, beş çocuğu olan ve on iki torun sahibi olan kadın, tam yemek yaparken sırra kadem basmıştı. on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinden beri haber alınamayan Arife Gökçe'nin başına ne geldi? kırk yedi yıllık evli olan karısını aramaya gelen Fikri Gökçe, karısının ocakta yemeği varken ortadan kaybolmasından büyük endişe duyuyor.
Şimdi ben direkt mutfak evine girince bir tavanın içinde tavuk koymuş, sütünü de sobanın üzerine koymuş. Yemeğin başına vardım, elimi bir koydum ki simsiyah yanmış. Geri döndüğümde geldim ki süt taşmış, kapılar açılmış, pencere açılmış. Kapıya çıktığımda terlik yok, terlikle çıktığı belli. Dişlerini bırakmış. Telefon pencerenin önünde.
Fikri Gökçe'nin şüphelendiği bir kişi var. Fikri Gökçe dediğine göre, köyde kadın, erkek demeden herkese cinsel içerikli mesajlar atan, psikolojik sorunları olduğu söylenen Sinan isminde birinden şüpheleniyor.
Köyümüzde Sinan isimli bir adam var. Bu adam benim eşimi rahatsız ediyor. Hanımın kaybolduğu saatte hanımıma da bir mesajı geldi. Bir yere mi çağırdı, nereye çağırdığını bilmiyoruz.
Müge Anlı'ya bu şüphesinden bahsettikten sonra, Müge Anlı hemen hafta başı canlı yayınına şüphelenilen kişiyi davet etti. Aynı zamanda stüdyoda Arife Gökçe'nin eşi Fikri Gökçe ile yurt dışında yaşayan oğlu Tufan Bey de katıldı. Müge Anlı, şüphelenilen Sinan isimli kişinin Arife Gökçe'nin kaybolduğu gün neler yaptığını anlatmasını istedi.
Ben o, o gün ben e, Savrun Böğür diyorlar. Oraya gittim. Biraz çalı topladım. Çalı da az geldi. Benim eşeğim yok, bir şeyim yok. Oradan geri döndüm.
Arife Gökçe'nin kaybolduğu gün, Sinan isimli kişinin on bir elli sekizde ve öğle saatlerinde iki kez ona neden mesaj attığı soruldu.
Bar- barışmak için.
Barışmak istediği için aradığını söyleyen Sinan isimli kişi, Müge Anlı'nın ve Tufan Bey'in ısrarlı soruları karşısında bunalarak o gün neler olduğunu anlattı.
Şimdi anlat sen. Sakin sakin anlat, korkmadan.
Evet. Seni kandırdılar. Sen onlara söyle. Hiç çekinme. Çekinme ya, korkma.
Ne oldu? Sen anlat bana.
Kadir Durmuş'una tokur.
Üçünüz mü gittiniz?
Üçümüz gittik ama ben yapmadım.
Tamam. Üçünüz eve mi gittiniz?
Evet.
Tamam.
Onlar, onlar kaçırdı.
Tamam. Kim?
Nereye kaçırdı bilmiyorum.
Tamam. Kim seslendi Arife'ye?
Kadir seslendi.
Ne dedi?
Bir de dışarı çıkar mısın yenge dedi. Bu da dışarı çıktı. Kaçırdılar. Kim nereye kaçırdılar bilmiyorum.
Diye anlatan Sinan isimli şahıs, itiraf mı ediyor, yoksa yine hayal ürünü bir olayı mı anlatıyor mu ama?
Ka kaçırdılar Mine Hanım.
Sen biraz atıyorsun kafadan gene.
Hayır.
Şimdi üçünüz gittiniz. E, seslendiniz. Kadın dışarı çıktı. Ne yaptınız kadına da bağırmadı etmedi? Ne oldu yani?
Oradan e, bayılttılar, kaçırdılar.
Nasıl bayılttılar?
Ara ara. Esnesine vurdular.
İddiaların gerçek olup olmadığı çok yakında belli olacaktır.
Sonra...
Oradan da kaçırdılar. Nereye kaçırdılar bilmiyorum.
Şimdi sen de onların yanındasın.
Ben oradan ayrıldım.
Niye ayrıldın?
Daha da görmedim onları.
Bir daha görmedim olmaz. Üçünüz oradasınız. Yere düştü. Tamam, sonra kim aldı onu yerden? Kim kucakladı? Sen mi?
Hayır.
Kim kucakladı?
Kadir.
Kadir kucakladı.
Evet.
Tamam, kucakladı. Nereye bindirdiniz?
Arabaya bindirdi.
Hangi, kimin arabasına?
Tokur'un arabasına. Benim.
Niye o zaman jandarmaya gittiğini anlatmadın bunu?
Korkuma anlatamadım.
Peki niye onlar kaçırıyorlar ki Arife'yi? Sen bir gelsene, biz seninle bir çay içelim.
Sinan isimli şahsın iddialarını ortaya çıkaracağı beklenen Müge Anlı, program bitiminde Sinan isimli şahıs ile konuşarak gerçekleri öğrenmeye çalışacak.